Bak, burası evin girişi. Dışarıdan bakınca tek katlı gibi duruyor ama içine girince aşağı iniliyor.
Nasıl ısıtacaklar koca evi? Para mı dayanır?
Soğuk günlerde bir odada otururlar. Kızım hangi odayı isterse orada dururlar. Aman karışanları görüşenleri yok mu olsa?
Of ya anne, sanki tutabiliyoruz mu evi de konuşuyorsun ya? Baksana babam resmen havuzlu diye taş koydu. Ya benim de prensesler gibi havuzlu villada yaşama hakkım yok mu ya?
Ay anne, Halil havuzlu olmaz diye tutturdu. Ay İpek düşer diye korkuyormuş. Yani razı edebilir miyiz bilmiyorum ama sen bir ağırlığını koysan. He?
Önce bir evi görmem lazım. Canım havuz varsa da var. Suyunu boşaltırsınız, toprak doldurursunuz. Bağ yaparsınız. Domat, biber falan ekersiniz.
Nuriye çok verimli maşallah.
Maşallah.
Kısa zamanda büyüdüler. Torunlarımız bahçeden yiyecek inşallah.
İnşallah. Ay hay aklınla bin yaşa be anne. Tabii ya. Havuz bizim. Boşaltırız kime ne?
Ya siz şaka mısınız ya? Ben havuz diyorum, siz domat diyorsunuz. Bir dönüm bahçemiz var, buraya ekersiniz işte domatı mamatı. Ayrıca artık havuz çiti denen bir şey var. Alıyorsun onu da havuzun kenarlarına yerleştiriyorsun. O zaman bir şeycik olmaz İpek'e. Zaten ben ona da öğretirim yüzmeyi falan.
Gel bakalım Meryem.
Hayırlı günler.
Kalk. Geç bakayım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk, hoş bulduk. Nenem yok mu?
Buradayım kız.
Hı.
Ay. Ay.
Hayırdır? Niye içeridesin sen nenem?
Pişiyorum dışarıda be. Pek bir sıcak dayanamıyorum. Vakit de geçmiyor bir türlü. Allah günah yazmasın.
E nenem sen niye oruç tutuyorsun ya bu yaşta, Allah Allah. Rapor al, tutma. Hem senin yaşında insan tutar mı maşallah 85?
Kız ben kendim bildim bileli tutarım. 75 sene oldu. Ne karışıyorsun sen? Ben tutunca kendimi daha iyi hissediyorum. Daha zinde oluyorum. Hem sen niye geldin bakayım? Ha? Beni gezdireceksin mi?
Aa nene, olmaz vallahi bak Şakir'in sözü var. Vallahi darılır, o gezdirecek seni.
Vallahi siz gezin. <laughs> Gezerken de Nurcan'ı ararsınız artık. <laughs>
He vallahi doğru söylüyor. Mektup bırakmış, kaçmış, gitmiş. İstanbul'daki evleri satılacakmış. İstanbul'a dönmeleri zor artık.
Çok şükür.
Kız ilk defa bir konuda seninle aynı fikirdeyiz.
Tövbeler olsun ya. Ne seviniyorsunuz ya? Amma da Nurcancı çıktınız siz de be.
Kızım biz Mustafa Ali gitmeyecek, burada kalacak diye seviniyoruz. İstanbul'a dönme ihtimalleri yok çok şükür. Temelli burada kalacaklar gari.
He, evsiz kalınca köklerini buraya salacaklar diyorsunuz öyle mi?
Ya ne yapacaklar?
Vallahi ben de İstanbul'a giderler diye hayal etmiştim ama.
Orası hiç belli olmaz. O her zaman dört ayak üstüne düşer. Siz hiç sevinmeyin bence ha. Kaçar o kaçar kaçar.
Ha, bence de. O zaten bir umut İstanbul'a dönerim diye dişini sıkıyordu. E şimdi umut kalmayınca kaçar gider. Abim de bize kalır.
Müsrif, dik başlı. Deli mi yine de Mustafa Ali'nin karısı? Ailesi yıkılsın mı istiyorsunuz?
Aa, biz istemiyoruz, o kendi istiyor. Kaçmış işte, kaçmış gitmiş.
Ben size dedim. Ondan size gelin olmaz dedim. Beni alın dedim. Siz gittiniz onu aldınız. He.
Beni bak.
Ha, vur vur vur. Doğruyu söyleyince vur. Hatta git hacı babamı da çağır. O da gelsin. Kıllı bir fırça çeksin. Son perdahı çeksin. Bitsin. Alıştım ben zaten. Alıştım.
Allah'tan hacım yok evde de duymuyor bunları. Yoksa duysa çok fena yapar Nurcan'ı. E bu kaçıncı çünkü.
Kız daha önce de mi yaptı bu bunu ben yokken?
Ne? Bu ne yaptı biliyor musun? Sırf Mustafa dayım bununla ilgilenmiyor diye çekti gitti evden, kaçtı yine. Dedeme de havaalanındayım demez mi? Ama Nurcan Hanım nereden çıktı? Nereden çıktı? Samim abimler onu otelde buldular ya. Tabii dedemin de zoruna gitti bu durum. O da ondan müştemilata yolladı onları.
Ne demiyorsunuz bunları?
Aa, dur ben Halil'e haber vereyim. Bağa gidecekti. Babamın haberi olmasın. Dur hemen gideyim.
Ara ara.